Evet, herkese selamlar arkadaşlar, ben Delta. Bugün sizinle Counter Zero'nun Deleted Seconds'ının galiba dördüncü bölümündeyiz. Ya üç ya dört, tam hatırlamıyorum ama başlık olarak yazarım zaten. Ee, öncelikle arkadaşlar normalde public falan çekerdim ama internetim hala yok. Ee, onun hakkında biraz açıklama yapayım. Açıklamayı dinlemek istemeyen varsa e, videoyu biraz ilerletebilir. E, biliyorsunuz TürkNet'teydim arkadaşlar. TürkNet'te de burada altyapı sorunu oldu. Nasıl sorun oldu? Benim eskiden kullandığım internet V D S L olduğu için, yani fiber diye geçiyor ama V D S L diye geçiyor eski kullandığım internet altyapıya göre. Ama burada gerçek fiber varmış ve gerçek fiber olduğu için de e, TürkNet'ten yeni bir abonelik başlatmak gerekiyormuş. Yani oradaki aboneliği buraya aktaramıyorlar. Mecburen iptal edip yeni bir abonelik başlatmak gerekiyordu. Ben de işte iptal işlemleri için başvurdum falan filan. Bana pazartesi diye gün vermişlerdi ama e, bayağı bir sorun falan oldu. İşte TürkNet biliyorsunuz, hani her ne kadar adamlar iyi internet verseler de müşteri hizmetleriyle aramızda aralarımızda bir sıkıntı oluyor maalesef. Yeni internet ne zaman gelir hiç bilmiyorum, hani kesin bir bilgi vermeyeceğim size. Bugün iki tane Counter Zero bölümü çekeceğim. E, telefon internetiyle bir gün birini, bir gün birini, yani iki günde bir video ata-, atacak şekilde yayınlayacağım arkadaşlar. E, ki siz videosuz kalmayın diye. Ya kanalın da aktifliği düşmesin diye. Ne güzel aktifliğimizi çoğaltmışken bir anda aktifliğimizi düşürmeyelim değil mi? O yüzden arkadaşlar internet ne zaman gelecek bilmiyorum. Bu videoları telefon internetiyle atacağım. İki tane video gelecek bununla birlikte. Yani pardon, bundan sonra bir video daha gelecek. Gene o e, Deleted Seconds olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Uzatmadan hemen bir başlayalım bakalım. Nelerimiz var nelerimiz yok görelim. Evet gençler, e, biliyorsunuz bu seri bizi bayağı bir... Oh yes, evet sonunda buradasın. Good luck sir mu? Ne? Evet, bizimkiler toplantı yapıyor galiba. Okey. Evet. Evet. <laughs> Komutanın kafasında geziyorum. <laughs> Çok iyi. Oo, çevrim efektine bak. Hmm. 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 Sonra? Hmm. Hmm. Evet. Tamam. Şey diyor arkadaşlar, bir tane bomba varmış. O bombanın yerini belirlememiz gerekiyormuş. Belirledikten sonra elimize silah alıp bunları vurmamız gerekiyormuş falan filan. Ay. Evet, selamünaleyküm. Ne geldi bize? Ha, biz gene herhalde gizli operasyon yapacağız. Kamera falan var elimizde. <clears throat> Tamam abi, halledeceğim ben. Şimdi hızlı hızlı geliyorum. Şimdi şurada adam sesleri var. Hmm. Evet, you sure? Yep. Şimdi anladığım kadarıyla bunlara görünmeden biz geçeceğiz bir yerlere. Şu an gözükürüz herhalde. Bunlar sağa sola <clears throat> gitse. Bu arada biz neredeyiz abi? Bunlar bence bizi görmüyor şu anda. Arkaları dönük olduğu için. Evet. Buraya pustuk biz. Sanırım şurada merdiven gibi bir şey var, oraya gideceğiz. Şuradan bir bakalım. Bu adam burada. Bu adam da içeri doğru gidiyor. Şimdi. Bu içeri girdi galiba. Bu önümüzden geçecek. Ne yapacak çok merak ediyorum. Bizim buna gözükmeden sanırım içeri girmemiz lazım. Bak bu da gidiyor. Git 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 babacan, bekleme beni, sen git. Git, yokum ben ya. Şimdi şuraya geldiği anda arkasından hızlıca uçacağım. Koş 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 koş. Yakalandık mı ne oldu anlamadım ama. Toys'uz falan bir şeyler dedi. Rus mu bunlar? Bir şey değil mi? Yakalandık herhalde. Yakalanmamışız. Bizi görüyor. Ama görüp kaybolduğumuz için bir şey yapamıyor herhalde. Şimdi şurada da bir kamera kullanacağız. Şuradan bir horlama sesi geliyor ama. Anladım galiba. Şuradan yukarı çıkacağız. Ama bunlara gözükmeyeceğiz. Bu bu tarafa geliyor. Biz bir şuraya bir pusalım. Bence şimdi tam sırası. Ne diyorsunuz? Şşş. Şurada horlayan bir adam var ama. Bakalım ne yapıyor. Hmm. Camper. A W P'ci. Ama ben anladığım kadarıyla şuradan gideceğiz biz. Sesi duydu, uyandı. Ben çok kasmadan. <laughs> Çaktırma. Götüm götüm kaçalım.
Nereden gideceğiz oğlum? Ha. Tamam. Buldum baba ben bu işi. Yalnız hep böyle mi devam edecek ya? Ben böyle sıkılırım. Şey olması lazım. Bana böyle keleş verecek, M dört verecek bir şey vuracak. Kafasına kafasına vuracağım. Ananı. Bok yoluna gidiyorduk beyler. Absolutely.
Nobody tries to get in this place. I don't think I could pull the trigger with these fingers.
He, gidiyor bunlar.
We could always throw icicles at an intruder.
Galiba oradan gitmeyeceğiz. Anladığım kadarıyla. İyi, buradan. What the fuck? Ee, evet. İçeriye dedektif olmadan. Şey, dedektif ne ya? Ne derler ona? Görülmeden girmen lazım. Ama ben galiba alarm çalıştırmışım. Evet. Olur böyle şeyler. Yapacak bir şey yok. Oğlum bunlar bir Rusça konuşuyor, bir İngilizce konuşuyor. Ney bunlar? Amerikan askeri mi, Rus askeri mi? Şimdi babacan. Şu alarmı çalıştırıyor. Dur, içeride uyuyan biri var. Şu eyle açılıyor mu? Ha, açılıyormuş. Selamünaleyküm babacan. Ne haber? Ananı. Yok yok, ben yokum. Ananı. Oğlum what the fuck? Ne oldu orada? Hiçbir şey anlamadım ben. Ee? Oo, bu böyle başa sarar durur ama. Şimdi tekrar buraya geldim gençler. He, anladım. Şişeler var. Şişelere değmeyeceğiz. Şişe kırılıyor. Sanırım buradan çıkacağız. Oğlum uyursan ölürsün. Unutma bunu hiçbir zaman. Yani şuradan yere bakabiliyoruz herhalde. Tipe bak. Allah seversen. Evlat olsa sevilmez. Oradan gelmedik mi oğlum zaten? Yanlış yere gidiyoruz. Dur. Yo. Ha, doğru yermiş. Tamam. Bunlarla da bir işimiz yok anladığım kadarıyla. Ben götüm götüm kaçıyorum biraderim. Oo, bu kapı zaten açılmasın biraderim. Abi bence bunu... Evet, mantıklı bir şey yaptık sanırsam. Şimdi bu tarafta adamlar var. Bu taraftan gidemeyiz. Ha tamam, okey okey. Sessiz yine horlayan bir tane. Oğlum bunların hepsi uyuyor mu ya?
Yok. Yok, o ben değilim. Şimdi buradan geçemeyiz. Zıplarsak bizi duyar. Hmm. Ne yapabiliriz? Şu alarm zaten. Hi, tamam. Böyle götüm götüm hızlı hızlı. Gençler <clears throat> oyun kapandı da ne oldu anlamadım. Tekrar geldim şimdi buraya. Burada silahları aldım ben. Sonra ne yapacağımı anlamadım. Hani adamlar falan vardı. He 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 tamam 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 tamam. Vallahi fotoğraflarını çektim baba. Kanıtladım ben her şeyi. Ben her şeyi kanıtladım. Oo, bizimkiler pozisyon alıyorlarmış. Ne oluyor oğlum, orada bir şeyler oluyor. Aa! Hop. Uzi'yle de ne vurulur be. Ya ben keleş dedim, oyun bana Uzi verdi ya. Uzi nedir abi, ben Uzi'yi ne yapayım? Adamlar keleşle sıkıyor bana, ben <laughs> Uzi ile dalıyorum. Ver hızlı adalet abi. Ne oluyor oğlum? Şu baksana, adamın elinde shotgun falan var. Bizim pistol yok mu? Oo, Deagle'ımız var baba. Bu Deagle bana şimdi mi verilir ya? Şu bizim adam mı? Deagle tek atıyor direkt. Hmm, sevdim. Bizim adam mı? Skinler çok karışık ya. Belli olmuyor. Şuradan yukarı falan çıkamıyoruz mu? Çıkamıyoruz herhalde. Ee, tamam, bombayı bulmuşuz. Ne oluyor lan? Oğlum bana bu Deagle'ı vermeyecektiniz. Gelin lan şimdi. Elimde Uzi varken gelirsiniz anca. Pardon. <laughs> Pardon kanka. <laughs> Kendi adamıma kafa attım ya. Ee, bizimkilere nasıl yardım edeceğiz? Tamam kanka. <laughs> Bizim adam çok güzel öldü ya. Adamlar orada. Aa. Timing güzelmiş kardeşim. Bak şimdi, bak nasıl vuracağım onu bak.
Öldü mü acaba? <laughs> Tam onun üstünde çünkü. Oo, oo, Marazali silahı. Oğlum vallahi bak bana Deagle verdiniz. Marazali silahını verdiniz. Önümden çekilin biraderim. Ee, çıkamıyoruz buradan. Buradan galiba buradan çıkamıyoruz ya. E başka yol yok. Babacan nereden gideceğiz? Şu adamın mermisi bitmiyor mübarek. Tı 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 arka arkaya sıkıyor. E G'mizi aldık. Bunun elinde M dört varmış. Şimdi buradan da geçemiyoruz abi. Ha bir dakika. Tamam. Şimdi çözdüm olayı. M dördümüzü alalım baba. Dur Marazali silahımız vardı, onu alalım. Selamünaleyküm. Pardon komutanım. Buna buradan B G atsak baba kafasına otursa. Oha ölmüyor. Oğlum o neymiş öyle? Mübarek bizimkiler ne yaptı öyle? Bizim adamı vuracağım yine. Bak şu adam. Komutanım beni vurdunuz. Koydum ağzına. Siz, siz kimsiniz oğlum? <laughs> Dur takımlar karıştı ama. Şuna hiç uğraşmayacağım. Bizim bombalı adamlar onu vuruyor zaten. Haydi abi bir şeyler yapın ya bizimkiler. Sağa gidin, sola gidin. Ya bu bir tek beni mi görüyor? Burada adamlar var, onu sıkmıyor, bana sıkıyor ama. Şimdi var ya okudum. O A W P var. O A W P'ı nasıl vuracağız lan buradan? Mermiler maşallah içinden geçiyor adamların. Şurada bir A W P'ci daha vardı. Öldü mü? Öldü, tamam. Ya Zero'nun mermileri çok saçma sapan gidiyor ya.
Duvardan neyse gitmiyor mu lan? Demek ki gitmiyor be biraderim. Oo can alırım bir daha. Marazali silahını kullanmayı unuttuk bak ya. Oğlum. Sen kaşındın. Adamın parça parça oldu adam. Şimdi abi. Ne içeceğiz? Buraya da girilmiyor. Selamünaleyküm biraderim. Ananı avradın. Oğlum. Ah. He anladım. Tabii C S bir altı gibi bunny yapılmıyor bunda ama. Tamam. Ne aldık? Bazuka aldık. Şimdi o tank gelsin bakalım. Ananı. Tabii oyunun mantığını unuttum ben. Şimdi bak abi. Süleyman için. Bu muydu ya? Tank tank dediğiniz bu muydu? Aa yanıyor. Ya ahırdan mı çıkmış? Bu ne, tankın kafası. Oğlum buna Marazali silahı derler. Oo. Marazali silahı burada fazla etkili değil herhalde ya. Ne aldım? Oo bu tek atmıyor muydu? Şimdi abi. Çok seken bir silah. Ya geri M dört al Allah'ını seversen, deli gibi sekiyor silah. Abi bombalı ölmüyor herhalde. Ben ona kaç defa S vurdum. Ölmeyen herif yapmışlar ya. Oğlum siz neymişsiniz öyle, her yerden bir adam çıkıyor.
E biraderim. E, tamam, bize çareler tükenmez. Oğlum var ya, gerçekten K Z C olmanın yararları. Kesin patlatmamız gerekiyor. Ah, bizim bombalı adam. Bu ne? Oo, sniper rifle. Oo, şurada bir kayıt alayım da ben. Abi bak. Bunu kırıyorsun, tamam mı? Eline sniper, sniper değil de bu scat. Bak şimdi bak. Headshot. Ona da eser vurdum aslında. Var mı lan başka? Aa, eser vurdum ona. Ölmüyor. Selamünaleyküm. Şu kapı mı açıldı? Kolunu görüyorum, kolunu. <laughs> Ya eğilme ya. <laughs> Eğildi ya. Aslında H S gitse H S gitmiyor mermiler yani. Scat zaten normalde de bir garip de. Sen kaçma kaçma, gel buraya. Ölmeyen herif yapmışlar. İyi, şu an aksiyonlu gidiyor, sevdim. Ben buradayım. Sen nereye bakıyorsun be biraderim be? Bindik bir A M T. Gidiyoruz bir A M T. Hadi. Hadi oğlum, elimde sniper rifle var. Oo, bizimkiler F B I gibi bastılar mübarek. Hadi. Hadi, az önce biri versus bilmem kaç yapıyorduk. Hadi. Ne oldu? Bizim adamlar gelince hemen kaçtınız öyle. Aa. Hayatınızı deşerim oğlum. Sen ne yapıyorsun? bir versus on beş. Selamünaleyküm. <laughs> İki mermimiz kaldı. Şaka yaptım abi. Astonori. Hasta la vista baby diyor. Şimdi skatımızın mermisi bitti değil mi? Biz onu çok erken kullandık ya. Belki de bize lazım olacak. Hop. Ya şu keleşten bir bana verin abi. Yok mu bir keleş ya? Şu keleşten bir tane bana verin ya. <laughs> Onu satayım. Yemin ediyorum keleş. Aa. Keşke başka bir şey seçseydim. Oo, tek atıyor bir de. Baba sizin işiniz bitti bak. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Abi bak, bana keleşi verdiniz. Kaçın biraderim.
Oğlum çok iyi değil mi lan? Korktum be biraderim, ne yapıyor? Açıl susam açıl. Loading. Aa, tek yemedi. Oo, burası çok tehlikeli. Öldüler mi? Öldüler herhalde. Zahrihi ne diyor? <laughs> Elimde keleş var, sen bana bilmem ne silahla sıkıyorsun. Ne oldu lan? Kafama bir mermi girdi. Oh, keleş mermimiz de var baba. Oğlum bana keleş silahıyla gelmeyin bak. Elimde keleş varken benim önüme gelmeyin biraderim. Şurada mermi değiştirelim. Burada mermi falan yok değil mi? Yok. La la la. Oy. Bota bile flick attık. Oğlum bu arada çok güzel ölmedi mi lan? Bota bile flick atıyoruz anasını satayım. Selamünaleyküm. Kimse yok. Çok iyi değil mi ya? Direkt tek atıyor. <laughs> Ama taramamak gerekiyormuş. Onu anladım. Şimdi de Defuse and Nuke dedi. Bombayı imha etmemiz gerekiyormuş ama hangi bomba olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok. Gelin bakalım lan. Bir yerden A W P sıkıyor biri. Öldü mü buradaki adam? O da öldü. Bunu nasıl imha ediyoruz? E, heh. Güzel abi. Evet yapıyorum, deniyorum bir şeyler. Bekle biraz ya, sabret. Her şeyi ben yapayım arkadaş. Siz hiçbir şey yapmayın. Komutanım bana sıkıyordu az önce. Ve mission successful arkadaşlar. Bir görevin daha sonuna geldik. Her ne kadar başlarda beni baysa da sonralardan hele elime keleş verdiği zamanki mutluluğum inanılmazdı arkadaşlar. Ee, kendinize dikkat edin arkadaşlar. Bu videoyu zaten telefon internetiyle atıyorum. <laughs> Son beş gigabaytım falan kaldı. İnşallah atabilirim. Ee, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu seriyi çünkü seviyorum ve gerçekten sevenleriniz de vardı diye hatırlıyorum. Ee, diğer videomuzda görüşmek üzere. Yani diğer videomuz şimdi şu anki bölüm olacak. Ben arka arkaya çekeceğim büyük ihtimal. Farklı günlerde atacağım. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.